Boş kabın ağırlığı yüz altmış gram. E, tamamı dolu dört yüz seksen ise pirincin ağırlığı ne gelir? üç yüz yirmi gram mı? E, burada dört yüz kırk geldiyse pirincin ağırlığı ne gelecek? iki yüz seksen gram mı? E, kaçta kaçı doludur diyor. iki yüz seksen bölü üç yüz yirmi. üç yüz yirmide iki yüz seksen dolu. Yani dörde böldüm. sekizde ne kadar dolu? yedi. Doğru seçenek D. otuz dört şeker aldığında her üç şekerden de almış oluyor. Şimdi tofita şekerden o zaman kaç tane vardır? on beş tane vardır diyebilir miyim? on sekiz, on beş, otuz üç. Bir tane de lokum alsa otuz dört tane şekerde üçte bulunacak. Peki şeker kutuda toplam kaç tane şeker vardır diyor. on sekiz, on iki, otuz, on beş daha kırk beş tane şeker vardır. Doğru seçenek D. on iki öğrenci var ve toplam maç sayısını bulmaya çalışalım. Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci, on ikinci öğrenci. E, bir, birinci öğrenci on bir maç, ikinci öğrenci on bir maç. To-, toplam kaç maç olacak? on iki öğrenci on bir maç yaparsa on iki çarpı on birden yüz otuz iki ne var? Maç mı var? Peki şimdi x tane galibiyet varsa e, o kadar da mağlubiyet olmaz mı? E, y tane beraberlik varsa e, karşılıklı yapılan bir işlem bu değil mi? Y tane ne olacak? Ekstradan beraberlik mi gelecek? Yani toplamda iki x artı iki y bana neyi verecek? Maç sayısını, yani yüz otuz iki. Buradan x artı y ne geldi? altmış altı. Puanları toplamı üç yüz dokuz. Galibiyete beş puan. O zaman beş x iki y beraberlik var. Artı dört y beraberliğe iki puandı. Ne eşit olacak? üç yüz dokuza. Yukarıdaki denklemi eksi dört ile çarparsak x ne gelecek buradan? altı kere dört yirmi dört, iki yüz altmış dört, kırk beş mi geliyor? E, toplamları kaçtı? altmış altı. Y'ye kaç kaldı? yirmi bir. Kaç maç beraberlikle sonuçlanmıştır? E, yirmi bir maç ne yapmış? Beraberlikle sonuçlanmış. Doğru seçenek A. Çemberleri birleştiren doğruların toplamı birbirine eşit. Şimdi buradaki üç çemberin toplamı ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Dikkat ederseniz her çemberi iki kere topluyorum ama x'i kaç kere topluyorum? üç kere topluyorum değil mi? Peki buradaki yazan sayıların, rakamların bir de on var. Toplamı neye eşit olacak? kırk dokuz ama iki kere topladım doksan sekiz. E, x'i toplayacağım. Cevap ne gelmeli? beş tane doğru var. Bir de her biri üçer tane olduğu için üç ve beşin katı on beşin katı gelmeli. Şimdi x'in alabileceği değerler üçün katı olacağını düşünürsek bir, dört, yedi mi olacak? E, beşi de tam bölünebilmeli. bir ve dördü veremem. O zaman ne kaldı x'e? Tek seçenek yedi mi kaldı? E, beş tane doğru var. yediyi eklersem bunların toplamı kaça eşitmiş? yüz beş. E, beş tane doğru olduğu için yüz beşi beşe bölersem her bir doğruyu oluşturan çemberlerin toplamı ne olacak? yirmi bir. O zaman y'yi bulmak için şuraya kaç kalıyor? on bir mi?
altıya beş desem sağlıyor mu? sekiz, beş, on üç, yedi sağlamadı. O zaman yer değiştirirsek bu köşeye altı, y'ye beş değerini verirsem sağlıyor gibi. sekiz, altı, on dört, yedi daha yirmi bir. Buraya kaç kaldı? dört, yedi, dört daha on bir, on daha yirmi bir. Y'yi bulduk beş, x kaçtı? yedi. iki x on dört eksi beşten. Cevap ne? dokuz. Doğru seçenek A. İki arkadaşın yaş ortalaması on altı ise yaşları toplamı ne gelir? otuz iki. Şimdi çocuklarıyla beraber birkaç yıl sonra bir araya geldiklerinde ortalama yine on altı oluyormuş. Şimdi dört kişiler on altı çarpı dörtten bu dört kişinin yaşları toplamı ne gelecek? altmış dört. Birinin çocuğuna x dersem baba kaç yaşında olur? Yaşları farkı yirmi iki olduğu için x artı yirmi iki. Diğerinin çocuğuna y dersem baba kaç yaşında olur? Y artı yirmi altı ve bu yaşları toplamı ne gelecek? altmış dört. iki x artı iki y artı kırk sekiz eşittir altmış dört. iki x artı iki y kırk sekizi karşıya atarsam on altı. X artı y ne geldi? sekiz. Çocukların yaşları toplamı sekizmiş. E peki çocukların yaşları toplamı sekiz ise babalara kaç kalıyor? yirmi dört. Yani otuz iki, yirmi dört daha elli altı mı? Şimdi otuz iki önceden de. Demek ki bu iki arkadaş yirmi dört yıl ne yapmışlar? Birlikte yaşları toplamı artmış. O zaman her biri kaç yıl yaşlanır? on iki yıl yaşlanır mı? E kaç yıl sonra bir araya gelmişler demek ki? on iki. Doğru seçenek B. C ve A'nın birim satış fiyatları arasındaki fark ne? on beş T L mi? Yani burası kaçmış? on beş. Benden ne istiyor? C eksi B'yi. Dikkat ederseniz şurada bir büyük üçgen. Bir de ne var? Şurada dışarıdan çiziyorum. Küçük bir üçgen var. Bu iki üçgen de birbirine benzer. Şu kenar C eksi B, büyük kenar on beş, büyük kenar kaç? kırk üç eksi sekizden otuz beş, yirmi iki eksi sekizden küçük kenar ne? on dört. Yani C eksi B'nin on beşe oranı, on dördün neye oranı? otuz beşe. Benzerlik yapıyorum. yediye böldüm iki, yediye böldüm beş. üç içler dışlar yaparsam C eksi B ne geldi? altı. Doğru seçenek A. Karışım ceviz, fındık ve neden oluşmakta? Kuru üzümden mi? Ceviz, fındık ve ney? Kuru üzüm. Pekala. Şimdi cevizin, e, fındığa oranı iki bölü üç müymüş? Yani bundan iki x varsa fındıktan ne kadar var? üç x ve fındığın üzüme oranı iki bölü beş. Yani bundan iki y varsa üzümden ne kadar var? beş y mi? Şimdi fındığa bakarsanız üç ve ikinin katı, ben fındığa altı a dersem, yani y gördüğüm yere üç a yazarsam üzüm ne olacak? üç kere beş on beş a. X gördüğüm yere iki a yazarsam ceviz ne olacak? dört a mı? Bunların toplamı bana karışım miktarını vermez mi? dört yüz yirmi beş gramı. altı, dört, on, yirmi beş a eşittir dört yüz yirmi beş. A buradan ne geldi? on yedi. Karışımdaki fındık miktarı, yani benden ne istiyor? altı a'yı mı? altı çarpı on yedi. Bu da nedir? yüz iki gram yapar. Doğru seçenek A.
dört yüz seksen gram paketlenmiş kuru üzüm elde edebilmek için ne kadar yaş üzüme ihtiyacım var bir onu belirlemeye çalışalım. Başlangıçtaki yaş üzüm miktarına ben yüz x diyeceğim. yüzde yirmi beş oranında azalırsa ne kadar azalıyor? yirmi beş x mi azalıyor? Yani ne olacak? yetmiş beş x elimde kuru üzüm kaldı. Paketleme esnasında da bir azalma var. Ne kadar? yüzde yirmi, yani beşte bir oranında mı? yetmiş beş x'i beşe bölersem ne? on beş x azalma oldu. Demek ki elime kalan, yani paketlenen ne kadar üzüm kaldı? altmış x. E bu neye eşitmiş? dört yüz seksen grama mı? E, x buradan ne geldi? sekiz. Demek ki ben yüz x yani sekiz yüz gram yaş üzüm alırsam ne oluyormuş? dört yüz seksen gram paketlenmiş üzüm elde edebiliyormuşum. Ama bir hata var. Ne? yüzde on beş yazması gereken yerde yüzde yirmi beş yazıyor. Hemen sekiz yüzün yüzde on beşini hesaplayalım. Bakalım ne kadar paketlenmiş olacak. Doğrusu ne? Ceren'in paketlediği. sekiz yüz on beş bölü yüz gitti. yüz yirmi mi? Demek ki altı yüz seksen gram elimde kuru üzüm var ve bunun ne olacak? beşte biri gidecek mi? altı yüz sekseni beşe bölersem yüz otuz altı. altı yüz seksen eksi yüz otuz altı bana paketlenmiş kuru üzüm miktarını verir. Bu da nedir? beş yüz kırk dört gram. Doğru seçenek E. on kişinin yaş ortalamasının yirmi dört olmasını istiyor. Ben de o zaman kişileri gruplandırdığımda yaşları toplamı yirmi dört ve yirmi dördün katları gelsin. En azından böyle bir yol çizmeye çalışalım. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı. Bu yaşı çoğaltmak mümkün. yetmiş iki sayısını elde edebilir miyim yaşını? bir yirmi altı yaşında, iki tane de yirmi üç yaşında kişi seçsem ortalamasında gelecek yetmiş iki bölü üçten yirmi dört gelecek. doksan altı elde edebilir miyim? üç tane yirmi altı, bir tane on sekiz, dört kişi topladım, doksan altıyı dörde böldüm, değil mi? yirmi dördü elde ettim. Kaç kişi oldu? dört, üç daha yedi. Geriye kalan üç kişi de yirmi dört yaşında seçsem ne olacak? on kişi ve ortalamaları yirmi dört mü olacak? Kaç kişinin yaşı yirmi altı? bir, iki, üç, dört. Doğru seçenek D. Seda, Kadir ve Serkan'ın üçüncü kez yan yana yazılımını istiyor. Şimdi Seda dört harfli, Kadir beş, Serkan ise altı harfli mi? Bunlar kaçta bir yan yana gelir ona bakalım. Neye ihtiyacım var? dört beş altının okekine mi? dört beş altının okekine bakıyorum. Okekine altmış mı? Demek ki bunlar altmış sırada bir ne yapacak? Yan yana gelecek. Şimdi ilk altmışta zaten bunlar bir kere yazıldı. Bunun üzerine bir altmış geçti. İkinci kere yazıldı. Tam üçüncü kere yazılacak, yani üçüncü altmışa başlayacağım. Kaçıncı sıra oluyor üçüncü kez yazılması için? bir, altmış bir, burası yüz yirmi birinci sıra mı? Doğru seçenek B. sekiz ile on dört saat arasında toplam kaç hasta girişi olmuştur? Bunun için önce sekizde kaç hasta var, on dörtte kaç hasta var? Bir bunları bulmaya çalışalım. dokuzda otuz altı hasta varsa sekizde kaç hasta vardır? otuz iki mi? Peki on dört nereye geliyor? on iki ile on altının tam ortası mı?
on iki ile on altıda bu dört saatte iki yüz otuz altı, yüz otuz iki yani yüz otuz ikiden iki yüz otuz altıya çıkmış. yüz dört hasta girişim olmuş. dört saatte yüz dört ise iki saatte elli iki mi? yüz otuz iki elli iki eklersek demek ki saat on dörtte kaç hasta var? yüz seksen dört hasta var. Peki sekizde otuz iki idi. on dörtte yüz seksen dört. yüz seksen dört eksi otuz iki bana giren hasta sayısını vermez mi? Bu da kaçtır? yüz elli iki. Doğru seçenek D. Birinci mum yirmi dörtten altıya mı gelmiş? Kaç saatte? üç saatte. Peki birinci mum yirmi dört eksi altı, on sekiz santimlik bir azalma var. Kaç saatte? üç saatte mi? on sekiz santim üç saatte ise bir saatte ne kadarlık azalma olur? altı santim mi? O zaman bu mum kaç saatte biter? Boyu yirmi dörttü. altı çarpı dört yani dört saatte mum ne yaptı? Tamamen eridi. İkinci muma bakalım. İkinci mum yirmi dörtten dokuza ne kadarlık azalma var? on beş santim mi? Kaç saatte? üç saatte. E o zaman bir saatte bunun ne kadarı erir? beş santim erir. Ne diyor? Birinci mum bittiğinde yani dört saat geçtiğinde ikinci mumun boyu kaç santim? E dört saatte kaç santim eriyecek? yirmi santim mi? Boyu yirmi dörttü. Geriye kaç santim kaldı? dört. Doğru seçenek D.